Selamlar arkadaşlar. Bugün yanında Enes var. Enes'le beraber müttefikteyiz. Ve kaydı biraz geri geç açtım. Mazur gör. Üst bir Enes ev. Çok iyisin. Yanın mı?
Ay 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 yanıyor.
Çok iyisin oğlum. Rakip kolay gibi.
Easy win gibi ya.
Kısa video olacakmış gibi. İkinci part belki gelir arkadaşlar, kısa olursa video. Bu arada arkadaşlar biraz hesabı güzelleştirmeye çalıştım.
Nice.
Enes bir şey konuşuyor. Eldiven bıçak çektim. Ama Enes diyor ki kelebek daha iyi diyor. Ben karambit daha hoşuma gitti. Sizce karambit mi kelebek mi? Onu da bir belirtirsiniz.
Kelebek akar hocam, kelebek akar.
Ben karambit daha çok beğeniyorum. Alttan gelmesin. Karambit daha sade olduğu için benim daha çok hoşuma gidiyor.
Neredeler lan?
Arkadan gelecekler büyük ihtimalle.
Yuh ya. Yukarıdan arkalandı o. Nasıl oldu o?
Evet, kimse görmedi bunu. İşte. Kayıt açık değilken yaptığım vuruşlar, kayıt açıkken yaptığım vuruşlara bak, Allah kahretmesin. Bir de arkadaşlar bir yoruma şey yazmış geçen videoma. Dislike attım. Ona da buradan sesleneyim, çok üzüldüm kanka, kusura bakma. Keşke seni mutlu edebilsem. Oğlum bir saniyeyle kurtuldu, yemin ediyorum sana var ya. Enes Cities kanka, hemen rushlama.
93 yemiş ben alırsın bunu. Tek mermi bile yedim.
Oğlum nasıl ya? Bu mu yemişti? 83? Diğeri mi?
93.
Neyse fark etmez ya. Bu maç bizde. Rakibin bir ranklarına bakalım. Her zaman kontrol etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, birisinin ismi çok güzel. Enes ikisi de ranksız kanka, patlayacağız.
Ne? O kadar iyi değiller.
Mid boost yapıyor, gel. Arka.
Geleyim mi?
Gel gel.
Burayı kim yaktı o zaman abi?
Ya abi tam yaparken geldi ya. Oğlum şaka mı ya da? Ya neyse.
Ay.
Ses ver ya.
Ses niye versin kanka adam? Aşağı sağ önün. Hı. Sık. Bekle. Nice oğlum, git silah al. Durma kanka zaten niye mermi değiştiriyorum?
Kanka dur, ayarlara girdim ya. Noktaya geri döneceğim ya. Noktada daha iyi vuruyordum abi. Noktaya geri dönüyorum.
Bilmiyorum ben böyle iyiyim de.
Kanka bir ayar yapacağım. Beni az şey yap, idare et.
Rush yedim lan.
Hayırdır oğlum, nereye rushlıyorlar ama?
Oğlum bu nasıl böyle direkt? Neyse.
Bacı temin.
Rankları da yok. Patlayacağız ya. Rankları da yok bir de. Eko'yum böyle Enes.
Tamam. Ben UMP aldım ya.
Enes sesim çok geliyor yavaş ya.
Burada.
Diğeri de burada. AVM falan taşıyor. İki silah oynuyor bu Enes.
Ya abime ne ya? Kanka çok geç söyledin. Öldü söyledin.
Alayım AVM. Alayım hadi böyle AVM. <laughs> Aynen çekeyim kanka.
Lan.
<clears throat> Bakalım. Yeniliyoruz da. City'yiz ya. City gitti gibi el ya. Ne diyorsun?
Ben döndüreceğim bak rahatım.
Şu ağzını şaplatma kanka tamam. Tamam kanka, tamam kanka. Oğlum o nasıl bomba ya kanka?
Ses verdin.
Verdim anam. İkisi de bana bakıyor şaka.
Canı Enes vurmadım hiç ona. Diğerini aldım ama.
Yapma biraderim.
Üstten gelecek Enes galiba. Üstten Enes gördün. Hadi oğlum. Yapma oğlum.
Oha!
Bir şey ama yok, bir şey olmaz.
Kanka nasıl yap?
4-4.
Nasıl yaptı onu? Ben de
Ah, sıkıntı ya. Nice oğlum.
silah yok mu ya?
<clears throat> Güzel round aldık. Oğlum bir ölüm sessizliği oldu, fark ettin mi?
Hmm. Oğlum Eko'yu aldık daha ne olsun?
Ne koy aldık da. Adamlar ranksız kanka ama bunlar ranksız değil yani de.
Oynuyorlar kanka. Önceden oynuyorlar.
Aynen. Aynen. Çok iyisin oğlum.
Daha 7 ya. 7 oldu. Gitti. Kafaya denk getiremedim bir.
Sorun yok, sorun yok. Güzel devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Ya KM alamıyorum.
Şunu <laughs> bir de şapırdatma kanka Allah için.
Yapma öyle. Vallahi hoparlörden ya. Şapırdatmıyorum ama.
Bomba bir kere tutsun ya. Ya bizim bomba tutmasın tamam mı kanka?
Bizim bomba tutmaz kanka. Bizim bomba tutar mı?
Geldi.
Aynen kanka.
Adam MP7'de bana burada hasara bak. La burada burada. Oğlum sağımda. Arkadan gelmiş. Merdiven bak mal orada nasıl gelsin? Geldi. Nice oğlum. Çok iyisin. Al M4'ü.
M4 de oğlum.
Ne diyor ya?
Ne AKM varken M4 ne abi?
Doğru diyor bu arada hocam. <clears throat>
Nice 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 nice. Bir el daha vermiyor zaten.
Öyle demesen iyiydi kanka. Ben sana dedim öyle deme diye. Ben sana dedim öyle deme diye. <laughs> Uyardım ben seni.
Kanka ya.
Kanka herkes bilir ki o denildiği anda maç bile kaybedilebilir yani.
Mami mid buz mid buz.
Midbus yapamayız da sen önden git ben arkadan gideyim. Yapma yapma arkadan gitme ikimiz neyse dedik.
Burada. Biri gitmedi, biri gitmedi.
Koş, yapacak bir şey yok, koş.
Koşma.
Nice oğlum. Vuramadım Enes. Hiç vuramadım.
Solsa.
Solda. Geliyor hatta. Hadi oğlum alırsın.
Ben Deagle yok mu?
Sağından çıkabilir. Hiç alamayacakmış gibi vibe veriyorsun kanka bana. Niye öyle oldu?
Rahatta kal.
Bir anda çıkarsa.
Ay.
<laughs> Ya ben sana ne diyorum ama.
Kanka. Oradaydı ama ya.
Allah için kanka, Allah için ya. Benim için değil bak, kendim için istemiyorum ya. Allah için istiyorum. Ne olur ya.
Pardon kanka.
Bombayı mı attım? Bombe.
Son el olacak, son el. Arkaladım, gir.
GG.
Nice.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Konuşamadım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bakalım kaç eksi yiyeceğiz. Adamların rankı yok çünkü de. Hadi bakalım. Yemedik. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.